Evet, burası Sveti Stefan diye bir ada. Karadağ'da, Budva'da. Aslında burası bir ada. Ee, üzerinde birçok manastırlar var. Ve üzerine e, karayla, ana karayla bağlantısını yapmışlar böyle bir köprü yol vasıtasıyla. Harika bir manzara. Biz de böyle Bar şehri yolunda buranın e, seyir terasına rastladık. Şu karşıda gördüğünüz e, şöyle tabeladan pek yapamıyorum o işi ama şu karşıda gördüğünüz şehir, şu koy, dağların ön önü, orası Budva şehri. Ee, şöyle göstereyim. Budva şehri. Ee, burası da Sveti Stefan. Manastırlar ülkesi Karadağ burası. Şurada da bir kayalık var ama e, burada böyle oteller var, kafeler, restoranlar bol miktarda. Şu gördüğümüzde Sveti Stefan.